Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim, tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele yağışa. Giden ilk bahara, gelecek kışa, beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzredir şafakla grup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup, beraber içelim, tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım Tut ellerinde Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı Altından sarı Zaman tortusundan işte onları Beraber seçelim. Tut ellerimi. Şüphe başlangıçtır. Karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet. Beraber kaçalım. Tut ellerimi.